Giriyorum, girdik.
Tamam. Herkese merhaba. Ben...
Bir dakika, ne kadar...
Tamam. Yükseltiyorum insanları hocam, daha iyi. Merhabalar, ben Zeynep Sarıkeçe, Medya ve İletişim üçüncü sınıf öğrencisiyim. İmkanlarını, insanlarını, yani personelinden öğretmenine kadar herkesin bize o kadar yaklaştığını hissetmek beni ciddi anlamda bu okula daha çok bağladı.
on dört. Oraya bakın ama kapatın yüzünüzü.
Sürekli insan ilişkilerimin iyi olmasına hep önem gösterdim. Zaten e, medya ve iletişim seçmemin en büyük nedenlerinden biri de buydu. Hemen toparlıyorum. Fakültenin zaten bizden tek istediği şey üretim. Bize sürekli hep bu konuda e, sonuna kadar destek oluyorlar. Ay, çok güzelim maşallah, tamam.
Tamam, şimdi devam.
Çok güzel insanlar tanıdım, çok güzel bilgiler öğrendim. Kendime çok şey kattım bu üç yıl içinde.
Şuraların çok parlıyor, bir de alnın çok parlıyor.
Aynen. Geri dönüp baktığım zaman zor bir süreçten geçtik aslında. Pandemiye denk geldik, bazı felaketler oldu ve buna rağmen okulun desteğini hiçbir zaman eksik etmediğini görmek bizi daha da rahatlattı. Annem, her şey için seni seviyorum. Bu arada aynı zamanda okulun reklam yüzü oldum. Bir gün İstanbul'da metrodan çıktığım zaman da pankartlarda kendimi gördüğümde acayip şaşırdım ve o kadar gururlandım ki.
Rahat olun ya.
<laughs> Rahat tamam. <clears throat> Özgüven olarak bana çok şey kattı. Yani kendimi izlemek bile, orada kendimi görmek çok farklı bir duyguydu o an benim için. Hocam kameralar var bir de bende. İstanbul Ticaret Üniversitesi aslında bizi sektörde daha fazla görünür kılıyor. Bu da bizim... <laughs> Ben de gitti. Bu da bizi bu sektörde rakiplerimizden bir adım daha ileriye taşıyor.